Merhaba gençler, nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. İkinci üniteden mutasyon ve modifikasyona bakacağız bugün. Bugün size anlatacağım her şeyden soru gelecek arkadaşlar. Ve mutlaka beni dinlerken lütfen bir dizi izliyormuş gibi bir tek elinizde kola çekirdek eksik şekilde ders işlemeyin. Lütfen elinize bir defter, bir not kağıdı alıp benim size önemli dediğim yerleri yazarak çalışın. Ben bu nedenle size PDF notu bırakmıyorum. PDF notu bıraktığımda da hazır olduğu için armut piş ağzıma düş metoduyla ne yapıyorsunuz? Yola çıkıyorsunuz. Ancak ben istiyorum ki gerçekten emek veren ve bu iş için uğraşan öğrenciler olsun istiyorum. Emeksiz yemek olmaz arkadaşlar. Ders anlatım videomuzun ardından hemen bu konuyla ilgili bir soru çözümü gelecek. Ders anlatım videolarımız yıl boyunca devam edecek. İlerleyen günlerde bu sadece ekran görüntüsü olarak görmeyeceksiniz. Ekranda aynı zamanda benim de görüntüm olacak. Bunun için bir hazırlık yapıyorum. Azıcık daha sabır istiyorum sizlerden. Zaten size eminim ki sesimle de enerjimi yansıttığımı düşünüyorum. Süreç içerisinde arkadaşlar LGS'de başarımızı artıracağız. Senin de tabii ki de bana bu teşekkürünü sunabilmen için yapman gerekenler var. Senden rica ediyorum. Eğer sayfamı arkadaşlarınla paylaşırsan, Instagram sayfamı da Sayısal Akademi'yi arkadaşlarınla paylaşırsan ve YouTube kanalımda büyümemi de destek olursan çok çok iyi olur benim için. Okul açılmadan hedefim bir 8000 olmak arkadaşlar. Yani önümüzde 10 günlük süre zarfı var. Bakalım 10 günde challenge başlatıyorum ya. 10 günde Mehtap öğretmen 8000 olacak mı YouTube'da? 10 günde 8000 olursak yeni bir canlı yayın yapacağım. Ancak bu canlı yayının konu başlıklarını ince detaylı bir şekilde belirledim. Yine anketle sizinle birlikte karşılıklı karar verip konuşacağız. Şimdi LGS'de kesin gelecek konu başlığı mutasyon. Mutasyon nedir arkadaşlar? Bireyde canlı hücresinin çekirdeğinde bulunan kalıtsal özelliklerin ortaya çıkmasını sağlayan DNA molekülünde meydana gelen değişimler. Bak bu ne yapmış? Teferruatlı bir tanım yapmış. Ben çocuğa diyorum ki hayatım, aşkım, canım benim, iki gözüm. Bu kadar detaylı gerek yok. Ne var? Şöyle diyeceğiz. 8000 olacağız inşallah 10 gün içerisinde. Böyle bir hedef koydum. Bak ben bile kendime böyle hedefler koyuyorum. Sen de kendine hedef koy ders çalışırken. Ya ben de bugün 30 tane matematik çözeceğim. 40 tane Türkçe çözeceğim. Sonra diyorsun ki hocam ben kendimi motivasyon edemem. Ya böyle küçük hedefler koysana kanka. Tamam. Şimdi mutasyon dediğimiz şey DNA'nın yapısında Meydana gelen değişikliklerdir arkadaşlar. Değişim bak. DNA'nın direkt yapısında meydana geliyor. Bu kısa süreli değil, tamamıyla uzun süreli bir olay. DNA'da gerçekleşen bu değişiklikler canlıda farklı özelliklerin oluşmasına neden olur. Mesela kanser olabilir, altı parmaklı olabilir, gözünün biri mavi biri kahverengi olabilir, orak hücreli anemi olabilir, çok tohumlu bitki olabilir. Çeşitlerimiz var. Peki abi bu mutasyona sebep olan şey ne? Durduk yerde mi oluyor? Hayır. Mutasyon nedir arkadaşlar? Çevresel faktörler ve bazen de DNA'nın yanlış eşlenmesi de olabilir. DNA yanlış eşlenmesinden de bu kaynaklanabilir. Şimdi çevresel faktörlerde en çok karşımıza çıkan radyasyon. Mesela hamile kadıncağızlar ne olur? Film çektireceği zaman kurşundan zırh falan giydirirler ki çocuğu etkilemesin diye. Çünkü radyasyon var. X ışını, ultraviyole ışınlar. Ultraviyole ışınlar ne yapar mesela bizim için? Cilt kanseri yapar. Çok sıkıntılı bir durum. Yüksek sıcaklık hormonların çalışmasını, enzimlerin çalışmasını olumsuz etkiler. Bu da mutasyona sebebiyet verir. Bazı kimyasal maddeler, hamilelik sürecinde anneler kafasına göre ilaç kullanamaz arkadaşlar. Doktorun tavsiye ettiği ilacı kullanması lazım. Yoksa çocuk sıkıntılı doğar. Sigara katranı. Zaten sigarayı hiçbir şekilde kullanmamamız gerekiyor. Ve özellikle de hamile anneler sigara kullanırlarsa çocuklarda arkadaşlar kalp rahatsızlığı, göz rahatsızlığı gibi çeşitli hastalıklarla dünyaya gelebiliyorlar. Aynı zamanda sigara ne yapıyor arkadaşlar? Sağlığa zararlı olduğu gibi akciğer kanserine de sebebiyet veriyor. Şimdi mutasyonlar hangi şekillerde gerçekleşebilir? Bak burası var ya burası. Burası var ya burası acayip önemli. Bak buralar ileride dutluk olacak. Buralar önemli konular. Hücre bölünmesi sırasında kromozomların birbirinden ayrılmaması, eşlenme sırasında yanlış organik baz eşlenmesi. Nasıl mesela? Ne demiştik kanka DNA eşlenmesinde? Adeninin karşısına timin, guaninin karşısına sitozin, sitozinin karşısına guanin gelmesi gerekiyor. Ama öyle bir şey oldu ki mesela timinin karşısına guanin geldi. Aha bak burada ne oldu? Hatalı eşlenme oldu. Bu ne yapar? Bir mutasyona sebebiyet verebilir. Biz bu hatalı eşlemeyi önleyebiliyorduk. Kromozomlardaki genlerin koparak eksilmesi. Normalde mesela şöyle işte 120 tane genden oluşuyordu, tamam mı? Eşlenme sırasında bu bir anda 117'ye düştü. Ne oldu? Gende bir kopma meydana geldi. Eksik genle yola devam ediyorsun. O zaman bu sana ne yapar? Bir mutasyona sebebiyet verir.
Kromozomların kopan parçaların ters dönerek aynı kromozoma bağlanması. Ne oluyor? Yanlış eşlemeler meydana geliyor. Yanlış bağlar bir araya geliyor. Yanlış bağlantılar oluşuyor. Bu da canlının mutasyon geçirmesine sebebiyet veriyor. Kanka mutasyon ne biliyor musun? Mesela işte örümcek adam mutasyon oluyor, tamam mı? Ondan sonra orada ne vardı? Venom falan vardı. Bunlar mutasyon oluyor. İşte şu an aklıma gelmedi ya. Karakterlerin hepsi gözümün önüne geldi de. Böyle mesela çekirgeye benzeyen, çekirge değildi ya. Bir şeye benziyordu adam, tuhaf bir şey. İşte onların hepsi nedir? Mutasyonlu canlılar oluyor. Tamam mı? Bak LGS'de kesin çıkar demişim. Bak bu çıkacak. Bul beni. Çıkmazsa bul beni. Üreme hücrelerinde görülen mutasyonlar nesilden nesile aktarılır. Yani kalıtsaldır demiş. Kanka üreme hücresi neydi? Biz insanlar 46 kromozomlu canlılar değil miydik? 46 kromozomlu canlılar olan bizlerin 44 kromozomu vücut kromozomudur. Geri kalan 2 kromozom ise nedir? Eşey kromozomudur. Mesela Mehtap'tan bahsedelim. Mehtap ne? Dişi bir birey. 46 artı XX, bak bu nedir? Eşey kromozomu. Benim işte bu XX dediğim yerde mutasyon oluşursa bu kalıtsal. Ne yaptım ben? Çocuklarıma aktardım. Vücut hücremde gerçekleşirse, vücut kromozomlarında gerçekleşirse kalıtsal değil, kişiye özel. Tamam mı? Mesela ne oldu? İşte benim kanser oldum. Tamam mı? Cilt kanseriyim. Bu benim vücut kromozomlarımda meydana geldiği için bu beni ilgilendiriyor. Ama ben mesela orak hücreli anemiyim. Tamam mı? Bu eşey ana hücremde olacağı için bunu kalıtsal olarak gelecek nesillere aktarabilirim. Şimdi demiş ki mutasyonlar nesilden nesile aktarılır, yani kalıtsaldır. Fakat vücut hücrelerinde görülen mutasyonlar sadece o bireyi etkiler, kalıtsal değildir. Bu denemelerde gelecek. Gelecek. LGS'de de sorulabilir. Eşeysiz üreyen canlıları ise, eşeysiz üreyenler arkadaşlar direkt kopyala yapıştır değil miydi? Copy paste, copy paste diyorduk değil mi? Seri üretim. Seri üretim olduğu için eğer eşeysiz üreyen bir canlıda da bir mutasyon olduysa bu aktarılır. Neden? Genetik olarak çeşitlilik sağlamıyordu. Adam olduğu gibi aktarıp geçiyordu. Mutasyonların hepsi yararlı mıdır, zararlı mıdır? Çocuklara sorduğumda kaç yıllık öğretmenim hep derler ki hocam mutasyonlar zararlı, işte nasıl yararlı olsun, siz yanılıyorsunuz, bilmiyorsunuz falan diyorlar. Tamam diyorum, gel kanka, gel görelim. Mutasyonların arkadaşlar tabii ki de ilk başta zararlıları insanların aklına geliyor. Nedir? Mesela siyam ikizi, tavşan dudaklılık, altı parmaklılık, albinoluk, Down sendromu, hemofili, orak hücreli anemi. Bak nelerden bahsettik hep? Hastalıklardan bahsettik. Değil mi?
Bak o zaman ne oldu? Hastalıklı olan her şey zararlı. Peki yararı hiç mi yok kardeşim bunun? Var. Var kurban oldu. Mesela en sevdiğim çekirdeksiz üzüm. Çekirdekli üzümden nefret ediyorum valla. Onu seven ne bileyim. İğrenç. Ben sevmiyorum. Çekirdeksiz üzüm. Bak ne olmuş? Mis gibi. Atıyorsun ağzına. Lim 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 yiyorsun. Mis gibi de tadı var. Çekirdeği yok. Bir şey yok. Bitkilerin daha büyük meyvelerinin oluşması. Bazen böyle televizyonlarda falan çıkıyor. 100 kiloluk kabak oldu işte. 50 ne diyor? 150 kiloluk karpuz yetişti diyor. Nedir bu? Yararlı bir mutasyondur. Çok sayıda tohum oluşması. Van kedisi, Ankara kedisi. Mesela Van kedisinin göz renkleri birbirinden farklı, değil mi? Göz rengi. Göz rengi birbirinden farklı olduğu için aynı zamanda bu bir ne oluyor? Varyasyona sebep oluyor. Yani tür içi çeşitliliğe sebebiyet veriyor. Tamam mı? Ankara kedisi yine ne yapıyor? Çeşitliliğinden dolayı tür içi çeşitlilik sağlıyor. Çeşitlilik. Bu sayede ne yapıyoruz arkadaşlar biz? Yararlı mutasyonların yanına bu arkadaşları da ilave edebiliyoruz. Modifikasyon. Kanka bak şimdi böyle tofaşçılar var değil mi? Yanlayan tofaşçılar var. Bunlar ne yapıyor? Bro diyor, arabayı diyor modifiye ettim görmen lazım yanıyor diyor. <laughs> Arabanın sadece neyini değiştiriyor? Dış görünüşünü. Motor yine ne motoru? Tofaş motoru. Ne kadar gidebilir ki? Şimdi modifikasyon dediğimiz olay da dış görünüşle ilgili, iç yapıyla ilgili değil. Yani o zaman genlerin işleyişi değişecek bak. Sana soruda dedi. Dedi ki Cem dedi işte öyle bir şey yaptı ki genlerin işleyişi değişti. Hemen sen yapıştıracaksın laps diye. Ne diyeceksin? Modifikasyon diyeceksin. Çevre etkisiyle gerçekleşen genlerin işleyişindeki değişikliğe modifikasyon denir. Modifikasyon dediğimiz şey nem, sıcaklık, beslenme şekli, ışık miktarı gibi faktörlerle, yani çevresel faktörlerle oluşur arkadaşlar, tamam mı? Bu çevresel faktörler bizi etkiliyor. Mesela nem miktarı fazla, uzun boylu bitkiler oluyor. Sıcaklık fazla, kıvrık kanatlı, düz kanatlı sinekler, sirke sinekleri oluşuyor. Beslenme şekline göre mesela garibim işçi arılar. İşçisin sen, işçi kal. Ne oluyor? İşçi arı polen yediği için işçi arı oluyor. Arı sütüyle beslenseydi bu kankam ne olacaktı? Kraliçe arı olacaktı. Bak yediği içtiği nasıl etkiledi. Toprağın pH'ına göre ortanca bitkisinin mavi renkli, pembe renkli olması, bunlar bizi etkileyecek faktörler. Modifikasyon dediğimiz şey arkadaşlar canlının yalnızca dış görünüşünü etkiler. Tamam mı? Size bak şöyle komik bir örnek vereyim. Şimdi mesela bir tane adam olsun, tamam mı? Adamlar da yaptırıyor bence. Bu botoks, dolgu, işte neydi kız? Burun ameliyatı falan. Adamın şöyle burnu var.
Adam gidiyor kendine diyor ki doktor bey
Bana bir tane burun yapalım ama minnoş bir burun olsun diyor.
Gitti bizim adam böyle kendine minnoş bir burun yaptırdı. Sonra vakti zamanı geldi. Kendine güzel bir kız buldu. Ondan sonra bu kızla evlendi. Dünyaya da bir tane çocukları geldi. Abo! Çocuğun burnuna bir bakıyoruz. Babasına çekmiş. Hanım diyor ki, kızcağız diyor ki ya diyor mesela Rafet olsun bu adı. Bunun da adı Ayşe olsun. Ya Rafet diyor bu çocuğun burnu kime çekti? Rafet ne oluyor? Yakalanıyor. Diyor ki ya diyor Ayşe diyor ben sana söylememiştim. Aslında ben burun ameliyatı olmuştum. Bu çocuğun burnu aynı bana çekti. Heh. Yani bizim bu yaptırdığımız işte botokslar, dolgular, yok bilmem ne ameliyatları, işte kaşını kaldır, gözünü indir. Bunların hepsi nedir? Modifikasyondur. Geni değiştirmiyorsun, tamam. Modifikasyonlar asla ama asla kalıtsal değildir. Ortam şartları değişince canlı eski haline dönebilir. Şimdi bak ben İzmir'de yaşıyorum. Yazlık yerde yaşıyorum. Şimdi biz ne olduk? Güneşi yiye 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 denize git gel git gel hepimiz esmerleştik. Ne olacak? Kışın vücudumuz normal orijinal ten rengine doğru dönecek. Tamam mı? Mesela işte güneş altında bronzlaşmak, spor yapan insanların sporu bıraktıktan sonra kaslarının sönmesi ya da sporcu anne babanın çocuklarının normal kasla dünyaya gelmesi. Bunlar nedir? Hepsi bir modifikasyon örneğidir. Çuha çiçeği 25 ile 35 derece Celsius sıcaklıkta beyaz çiçek iken 15 ile 25 derece Celsius'ta kırmızı çiçek açması ya da sirke sinekleri 16 derece Celsius'ta düz kanat yapısına sahipken 25 derece Celsius'ta kıvrık kanatlı olması bizim için nedir arkadaşlar? Bir modifikasyon örneğidir. Bu örnekleri de yazabilirsiniz. Şöyle bir durun. Şimdi size garanti soru gelecek bir kısım göstereceğim. Burada arkadaşlar soru mutasyon ve modifikasyon arasındaki farklardan gelir, tamam mı? Şöyle oluyor. Genlerin yapısı değişirse, yapısal değişiklik dediysek, tamam mı? Bu ne oluyordu? Mutasyon. Ama genin işleyiş değişikliğinden bahsediyorsak bu modifikasyon. Mutasyonun sebebi nedir arkadaşlar? Ortadan kalkarsa canlı eski haline dönmez. Ama modifikasyonda etki eden durum ortadan kalkarsa canlı eski haline dönebiliyor. Çünkü neydi? Sadece küçücük bir işleyiş değişikliğiydi. Mutasyon üreme hücrelerinde meydana geldiğinde kalıtsaldı ama vücut ana hücrelerinde meydana geldiğinde kalıtsal değildi. Modifikasyon ise hiçbir şekilde kalıtsal değildir.
Bazı mutasyonlar dış görünüşe yansırken bazı mutasyonlar yansımayabilir ama modifikasyonun hepsi dış görünüşe etkiliyordu. Adam ne diyordu? Arabayı modifiye ettim. Arabayı değiştirdim, arabayı süsledim, jantları kocaman yaptım, gittim dışına işte parlak parlak stickerlar yapıştırdım diyor. Ne oluyor? Arabanın dışını değiştiriyordu. Sebep olan faktörler ultraviyole ışınlar, yüksek sıcaklık, sigara katranı, radyasyon, çeşitli kimyasallar iken modifikasyonun sebep olduğu faktörler ise sıcaklık, beslenme, ışık miktarı ve ortamın pH'i, nem gibi faktörler. Bak buradan garanti soru gelecek, tamam mı? Şimdi bir sonraki ders videomuzda mutasyon ve modifikasyonla ilgili soru çözümü yapacağız. Bu tarz ders anlatım videolarını kaçırmamak için lütfen LGS'deki Fen Hocam YouTube kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Yorumlar kısmında aklınıza takılan her şeyi bana sorun. Mutlaka ama mutlaka dönüş yapıyorum. Seni sevdiğimi ve önemsediğimi sakın unutma. Biz o liseleri kazanacağız arkadaşlar. O formaları biz giyeceğiz. Seni kocaman öptüm. Kendine iyi bak.